O kantardır.
Var içinde.
8 tane.
Satışımız 30 mesela. Burada da gerçek satış fiyatları. Yani 2 gün, 3 gün öncesinin faturası.
Mal ustası aldı, onlara satıyor. 1,5'tan satıyor, 2, 2 200'e kadar.
O piresi olan ürünler değil mi? Ürünleri
Son zamanlar biraz ateş pahası oldu. Sivri biber ta 12'lere kadar çıktı. Charlie biber de aynı. Dolmalık biber de onu takip etti. Biraz domates o da 5-5,5'a kadar çıkmıştı şu anda. Fiyatlar biraz düştü. Domates 2 ile 3 arasında değişiyor. Biberler 5 ile 5,5 arasında şu anda değişiyor. Patlıcan biraz aşağıya indi. O da 12'lere kadar çıkmıştı. Şu anda 5,5-6 civarında. Meyve narenciye kısmı şu anda o normal fiyattır. Onlar ucuzdur. Onlar da kimse şikayet etmiyor ama biberle patlıcan yani sebze kısmı çok pahalı. Yeşil soğan 10 milyon civarında. Efendime söyleyeyim. Bir de bu havuç biraz yüksek. Şu anda kilosu 2,5, 2,400, 200. Limon ucuzdur. Yalnız bu diğer biberler sarımsakta şu an fazla bir şey yok. 8,5 ile 9 arasında değişiyor. Narenciye 1,250, 1,300, 1,5. Efendime söyleyeyim başka bir şey. Yani hemen millet yani ağlıyor. Domates 6'lara kadar çıkmıştı. Şu anda 2 ile 300 civarında değişiyor. Salkım domates şu anda 3-3,5 civarında.
Yani domatesde şu anda yavaş yavaş iniş var. Biberlerde de falan hepsinde yani bu nasıl diyeyim, herhalde yetkililer bu işe el attığından bu yana biraz fiyatlar düştü. Yani bunların şu an hep böyle kontrol altında olmasını hepimiz istiyoruz zaten. Yani artık millet de ne yapacağını bilmiyor. İş yok, güç yok. Millet de her markete gittiğinde her birinden yarım kilo falan alsa 100-150 TL'yi buluyor. Yani artık millet aç geziyor etrafta.
Meyve sebze fiyatlarında meydana gelen artışlardan dolayı ve Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatıyla beraber denetimlerimiz arttı. Sebze meyve fiyatlarındaki denetimlerimizi Mardin Büyükşehir Belediyesi Zabıta Daire Başkanlığı ekipleriyle beraber Mardin İli Defterdarlık ekipleri, Vergi Dairesi de ekipleri, Ticaret İl Müdürlüğü ekipleriyle beraber yapıyoruz. Mardin Büyükşehir Belediye sınırları içerisinde ilk olarak Artuklu halinde denetimlerimiz oldu. Artuklu halinden çıktıktan sonraki pazarlara denetimlerimiz oldu. Bugün de Kızıltepe haline geldik. Denetimlerimiz Mardin Büyükşehir Belediye sınırları içerisinde devam edecektir. Önümüzdeki günlerde Midyat ve Nusaybin hallerinde denetim yapıyoruz. Peki bu denetimlerimize neye bakıyoruz? Ürünün hale giriş fiyatını, haldeki kar marjını, buradan da çıktıktan sonra pazara bu ürünün geliş fiyatını ve kar marjını bakacağız. Esnafın en büyük şikayeti son zaman fiyatlar neden yüksek diye sorduğumuzda son zamanlarda meydana gelen sel felaketi, hortum felaketi ve doğal olaylardan dolayı fiyatların yükseldiği. Bugün de gördüğünüz gibi sizler de bizlerle beraberdiniz denetimlerde. Mesela patlıcan 15-16 liraya çıkmıştı. Bugün 5-6 liraydı toptan satış fiyatı. Biber keza öyleydi, 5-6 liraydı. Bugün mesela domates 3 liraydı. Fiyatların ileriki günlerde havaların düzelmesiyle daha da düzeleceği belirtilmekte. Tabii biz de fiyatların düşmesiyle beraber bu denetimlerimize ara vereceğiz, bu denetimleri bırakacağız anlamına gelmemektedir. Bugün sebze meyve fiyatları ile ilgili denetimlerimiz, yarın başka denetimlerimiz olacak ve denetimlerimiz aralıksız devam edecektir.